Evet arkadaşlar, yine ava devam. Yemlik yakalamaya. Ama hala kalamar yok. Adem abiden bekliyoruz kalamar. Değil mi Adem? Becereme demeyelim, şansına daha gelmedi ya. Şimdi tekrar yemle saldık. 28 metredeyiz. Bu sefer bir şey aldım. İnşallah gelir. Dördüncü, beşincüdür kaçırıyor balığı. Evet, sonunda bir erkek mercan. Gel Adem abi, sen de yakala biraz. Ben kalamar yapayım. Gel, sıkılmışsındır. Gel ben hem yem keseyim. Kalamar, çupra, gopez. Bayağı bir çeşitlilik yaptık. Kalamarımız da çok güzel ufak. Bakalım bunlarla ne balığı avlayabileceğiz. Kalamar da geldi. Nerede kalamar?
En alt tabii ki.
Kalamar nerede?
Dolayısıyla oradaki
Evet, en altta ve
kalamarlar daha henüz ufak, tam yemlik.
ama tam istediğimiz gibi. Evet, dur ben tutayım. Evet, bakalım. Balığı aldık, kalamarı. Çok güzel. Bugün kalamar için güzel bir gün. Bir kalamar da aldık. Bakalım hangi takım aldık. Üstteki takım aldı bu sefer. Hop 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 hop. Geldi mi? Aldık mı? Tamam. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün Kalamar Show'dayız. Geliyor geliyor. Kepçeyi hazırlayalım. Belli olmaz, bak bakayım. Bazen yüzüyor ilk önce. Var var var. Dur.
Oynayınca anında vuruyor hayvan.
Makas büyük makas var.
Evet arkadaşlar.
Burada makas da.
Şu anda deep drop deneyeceğiz. Yaklaşık 290 metredeyiz. Deep drop için kullandığımız takım makarya. Elektrikli bir çıkrığımız var. Takımlar için bir ışık ve bu şekilde bedenleri bağlıyoruz. Yedili bir takım yaptık. Işığı da derin suda hayvan bunu görsün diye. Şimdi bunun için de ayrıyetten şu şekilde gopeslerimiz, kalamarımız var. Şimdi gopesleri bu şekilde parçalıyoruz. Kalamarı da parçalıyoruz. Sonra bunları şu şekildeki circle iğnelerimize takacağız. Sonra da yaklaşık takarken hepsini bir görelim. Orada da var bir tane. Altta. Bir tane kalamar takıyoruz. Şimdi deep drop yapmak için biraz tabii havanın bu şekilde sakin olması gerekiyor.
Derinliği gösterdin mi?
Derinlikte 292 metre.
200.
Şimdi zaten ortalama 250 üzerinde. Burada köpek balığı, patlak göz mercan dedikleri balıklardan bulacağız. Tabii şimdi elektrikli çıkrığında bu şekilde fişli özel marin kablolarıyla bağlantılarını sağlıyoruz. Direkt aküden alıyoruz. Servis akülerinden. Böyle küçük akülerle kullanılıyor ama onlar buralardaki gücü yetmez. Burada derine indirdikten sonra yaklaşık üzerine 1 kilo yakın kurşun koyduktan sonra 15 dakikalık periyotlarda bekliyoruz. 15 dakika bekledikten sonra zaten çekiyoruz. Hareket olma ihtimali yüksek olsa da bazen harekette görmeyebiliyoruz. Hazır mı takım? Evet. Sen kurşunu bırak. Bırak şimdi. Hadi bismillah.
Burada sayaç var. Kaç metrede olduğumuzu gösterecek. Şu anda 40 metredeyiz. İnmesi zaten bir 5-6 dakikamızı alır. İp misine kullanıyoruz. Burada mecbur ip kullanacağız sağlam olması için. Dibe yatırıp bekleyeceğiz.
Gözüküyor mu Murat abi?
Yalnız biz güzel bir şeyler. Kapat. 120 metredeyiz. Adem.
Evet abi gidiyor.
Frekans değiştirdin herhalde abi. Ne oldu?
Evet, şeyleri değiştiriyorum da.
Düzeltti mi? Ben telsiz için frekans mı değiştirdim?
16.
Bugün hava güzel. İnşallah dipten bir şeyler alacağız. 200 metreye yaklaştık. Bunun metrajı da derinlik metrajı da tutmuyor. Deep drop ülkemizde çok uygulanmıyor.
Daha fazla yazmaya başladı değil mi? Düşük.
42'ye değil mi?
Hı hı. Bak kalın yazmaya başladı değil mi?
Evet.
Dipteler.
Bu dipte zaten ya. Kaç metresini görüyor? 4-5 metre.
İşte 810 metre, 295'ten 15-20 metreye kadar.
Balık başladı vurmaya. Bak kafa atıyor.
Gördüğünüz gibi
Şimdi tabii bekliyoruz biz. Acele etmiyoruz. Çünkü bir iki iğneye daha vursun diye.
8-10 iğne var. Ben alırım, sen git tasmana şey yapsın. Çıkmasın da yani.
Hala vuruyor mu Murat abi?
Şu an vurmuyor.
Üstünde
Üstünde mi kaldı mı? Bıraktı mı?
bırakmış olabilir.
Şu an bekleyeceğiz yine. Ha, vuruyor.
Al bence onu.
<clears throat> Alalım balığı.
Al bence bir bakalım.
Bir balığı bir deneyelim diyoruz, alalım.
Ne varmış bir aşağıya bir öğrenelim de.
Vuruyor mu Murat abi?
Yok, hem de nasıl.
Ben elimle çekseydim.
Çok güzel kafa atıyor.
Çekiyor değil mi? Kamera çekiyor değil mi?
Kamera çekiyor.
Güzel kafa atıyor. İnşallah keyfimizi yerine getirecek bir balık alırız. Adem oturuyorsun orada, gel artık yanımızda be. Alalım şu balığı.
Bunları bir tutalım abi. Balık bak geliyor mu?
Köpek balığına benziyor.
Aç oradan bakın düğme. Lütfen bakma düğme. Abi köpek balığı olmasın.
Köpek balığı.
Köpek balığı olmayabilir ya.
Ya bak güzel kafa atıyor yalnız ha.
Birkaç tane daha olsaydı o belki ileride.
Murat abi.
Belli olmaz abi, belki şeydir.
Evet, pardon.
Size az bir şey vereyim mi?
Yok bırak dur.
Kafasına ışık vuruyor mu?
Evet, heyecanla bekliyoruz. Dipte de güzel yazıyor. Tam istediğimiz gibi. Deep drop.
Atmıyor.
Yok yok.
Deep drop uygulamalarına
Tamam tamam. Şey gibi geliyor.
pek fazla bilen yok. Daha da gelişmemiş. İşte biz de bunun ilk denemelerini yapıyoruz. İstediğimiz performansı alabilmemiz için hava şartları da çok her zaman iyi olmadı. Bugün de havayı iyi gördük. Deneyeceğiz. Şu anda 284 metredeyiz. Biraz hızı arttırıyoruz. Hayvan şeyi koparmasın diye. Özellikle circle iğne kullanıyoruz ki hayvan
En az 1 kilo. En az 1 kilo bir. Ayrıca.
ağzında kalırsa yaşayabilsin diye. Belki de yedi, bilmiyoruz ki.
Ne?
Yese de bir hamle yapıyor hayvan.
Ne ya?
Bakarya kamış kullanıyoruz.
Metreden bir anda şalgam gibi değil ki.
İplerimiz de kendo.
Ha vurdu. Yine vurdu bak.
Buraya buraya.
Değil mi?
Son 50 metre. Sağcıkla çığır açacağız bak.
Alaçatı Sığacık arası.
Sen onu bırak. Yardım edeceksin çünkü.
Evet.
Kaç mı?
Son 20. Son 20 metredeyiz. Hala kafa atıyor. Zaten 6-7 mi?
Köpek balığı geliyor.
Köpek balığı mı?
Hem de iri bir şey. Yavaşlat.
Yok, kendi otomatik duracak zaten.
Böyle şey.
Köpek balığı mı abi?
Evet.
Yapma abi.
Ben dedim köpek balığı diye. Evet. Arkadaşlar bakın köpek balığına.
Ufak bir köpek balığı, salacağız onu.
Onu sırtından tutabiliriz. Şunu tutayım ben.
Dilini koparmış arkadaşlar.
Neyini? Ha, tut abi sen.
Yani gitmiş. Daha büyük bir şeydi galiba. Cam göz.
Cam göz alalım içeri.
Kayıt durdurdun mu abi?
Hadi şimdi Al abi. Sırtından tutsana. Çık tutabildim mi? Dur bakayım.
Dur bir dakika.
Hı, çıkarttık, tamam. Evet.
Ağzına bakayım Murat abi.
Evet.
Çok gidiş.
Şöyle karanlığa geliyor. Çok güzel bir hayvan. Evet, biraz daha güneş alır mısın?
Gözleri.
Evet abi. Bir güneşe alsana.
Geldim abi.
Güneşe. Çekilmiyor. Sen güneşe geçsene. Geç geç geç. Evet bak hayvanı. Gözleri çok güzel.
Bak şurada daha da parlıyor.
Evet. Ama karanlığa geliyor. Bence güneşte tut abi. Hem bir... Evet, çok güzel bir köpek balığı. Evet abi, bir öp onu bir gönder ya.
Ağzına bakayım Murat abi.
<laughs> Evet, salıyoruz. Ve güle güle.
Kaç ay oldu ya? Hah geldi Uğur dediğimiz. Yusufçuk.
Yusufçuk geldi.
Gel gel.
Balık.
Yusufçuk. Değil mi? Ha, ha Adem kardeş.
Evet arkadaşlar.
Kaç zamandır yoksun ki?
Bu sefer ne alacağız bakalım.
Çok ben de.
Bu sefer tahmin edin.
Köpek balığı abi.
Sen ne diyorsun? Ben bu sefer köpek balığı demiyorum.
Ben de Murat abi.
Kedi balığı.
Müren var mı 300 metrede de?
Bilmem.
Zannetmiyorum abi de.
Ya da biz bütün köpek balıklarını alalım, şuraya atalım livara. Bir avcılık bitsin sonra geri salarız.
Bunu orkinos atalım.
Murat abi. Murat abi köpek balığı orkinos olmaz mı? Onu diyecektim ya.
Tamam.
Yemleme olarak olur da. Normalde yiyorlar bunu.
O yiyemez ki köpek balığı.
Hayır.
Köpek balığının avlanma zincirinde orkinoz var.
Ya var tabii. Yani köpek balığının hepsinin her şey vardır da. Köpek balığının etini de bir şeyler yiyordur yani. Ahtapot.
Son 130 metre.
Korkmaz belki ya köpek balığı.
Yok.
Köpek de yer. Kim büyürse onu yiyor yani. Orada öyle bir şey var.
Yalnız artık kafa atmıyor, farkında mısın?
Ağırlık geliyor.
Bence bu şey değil, köpek balığı değil.
Kaç metre mi?
Son 100 metre.
90.
Kesmiş olabilir mi?
Ağırlık var zaten. Böyle gidiyor.
Biraz hızlı çekiyorum.
Bu sefer durdurup elle sarmayı deneyelim.
Bunu mu elle çekeceğiz? Vallahi sana başarılar diliyorum. Son 50 metre. Son 20 metre. Bakalım bu sefer ne çıkıyor.
Daha geliyor.
Köpek mi? Evet. Yok artık. Bakalım bakalım. Köpek mi bu da? Evet. Tut abi.
Zaten o yana geçmiş.
Bunu yerine oturtur abi de gibi. Yine mi köpek?
Yemden geçmiş.
Yapma ana. Bu şekilde yine balığımız ufak. Yine salıyoruz. Yürüdü.
Balığı gelirse zaten var ya, bu sefer atmayın bıçak bıçak.
Evet. Balığı şey yaptık. Bu değişik kafalar atıyor yalnız. Bu sefer 300 metrelerdeyiz. Yalnız bu bak ara sıra değişik kafa atıyor. Kafa atışı farklı.
Yani bir de düşer düşmez şey yapmak köpek balığı işi değil o.
Hayır daha indi yaptı bak, daha indiremedim bile. Boşluğu alıyor.
Bizim Mercan da diyor. Mercan İbrahim Ahmet diyor ya, inerken diyor pat vuruyor diyor.
Antende de böyle. Antende de böyle. Daha burada şöyle toparlanmıyor.
Zaten vurursa yemsiz kalacak.
Burası var ya.
Hayır şimdi burada var mı yem?
Burası var ya burası. Eğer öyle bir şey olur değil mi? Kavga gibi. Yem olur ya, yemden bulunamaz. Tut gel.
Evet. Kafa atıyor bak. Yalnız bu ilginçti. İndirince daha 30 metreyi zor aldık ha.
İniyor ya yavaş Bilmiyorum.
İnşallah bu sefer köpek balığı olmasın diye dua ediyoruz.
Abi burada yani köpek balığı olsa bile bence şuraya bence böyle bir takım çıkaralım ya. Ben de burada versin bize sonra.
Neyli istiyorsun? Teli mi yapacaksın?
Tek be yani.
Kollu yapacaksın.
Şunlardan ya.
He.
En kalınından.
Ya orada al getir onu. Ama bir önce bakalım ondan sonra.
Abi bakalım da yani şey olursa vurmuyor çünkü. Biliyor musun?
He? E al getir takımı takması oraya takarız hemen. İçeride. Bak. <clears throat> Adem abi şurada da kablo var bak şurada görüyor musun köşede? Bak gördün mü orada? Oradadır orada. Üst üstedir de karışık. Gördün mü kabloyu?
Gördüm abi gördüm. Ablayı gördüm de abi. Bence acele etmeyelim.
Bu şey için atacak o canlıya atmak istiyor.
Normalde aynı yere normal yem indirirsen canlı olsa normal yere vurmuyor. Hiç vurmuyor. Boşu boşuna. Kendimizi kandırmayalım diye şey yapıyorum değil mi?
Benim köpek balığı çıkarıyor.
He, köpek balığı çıkar.
Şu kırmızı çanta var küçük. Bizim fırdöndülü
Tam geri sayım gibi abi.
He? Burada var.
kurşunlar vardı.
Ne var burada? Burada var işte.
Bu 300 gram yetecek mi? Yetmeyecek.
Ha, o şeyde gördüm bir tane.
Heh, ah.
Bakıyor musun?
Vuruyor mu artık kafa?
Bunun şeyi nerede?
Ne abi? Kablo burada. Ne yaptın kabloyu? Burada. Al.
Abla burada masanın üstüne koydum abi.
Al abi tut şey yap.
Orada da 3 tane burada da varmış. Mesela bence kafa vurmuyor.
Ölmüş de olabilir.
O zaman başka balık. Köpek balığı çünkü.
Ölmüyor. Son 200. Artık kafa atmıyor. Heyecan dorukta.
Ne tarafa gidiyor bunun şeyi?
He?
Gel istersen buraya. Oraya mı tak?
Efendim abi.
Şunu da takabilirsin.
Tamam abi. Abi numarasını bana atıver, ben
Tamam değil mi? Başka bunun ayarı yok.
Yok.
onu arayayım abi şimdi, olur mu? Tamam tamam abi, ben arayacağım abi.
Kabloya dikkat et yeter.
Tamam abi, sağ ol abi. Sağ ol abi.
Şuraya mı takayım?
Daha oraya tak, daha rahat eder. Evet, 150-160 metredeyiz. Hızlıca çekelim. Var mı istediğin bir şey? Onun emniyetini de tak.
Abi sabah 10'da yükleyecek abi.
Böyle.
Evet abi. Tamam abi, 10'da yükleyecek. Sen bana konum atarsın. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Kapat abi.
Son 140. Sen onu dene, eğer şey olmazsa 130 metredeyiz. Deep drop çekerken böyle yavaş oluyor tabi. Hızlı çekince balık patlar. Şu anda kafa atmıyor. İnşallah köpek balığı değildir. Buna canlı 2 tane takmıştık. 3-4 tane de kalamar taktık. Ölü parçaları. Bakalım bizi nereye taşıyacak.
Onu acele kaçıyor. Hacı.
Bakıyorum. Evet. Onu tut ama. Tamam bırak orada dursun işte. Bir şey yapma, gerek yok. Sadece elinle tuttursan yetiyor ona. Bırak. Elinle derken makine oraya sen. O ne? Engel olmaz o sana ya. Dur.
Başkası mı?
Evet Adem. 32 metredeyiz. Hazır mısın? Kaç? 80 mi? Çekim yapacağız ama. Evet. Arkadaşlar takım 80 metreden 70 metrelerdeyiz. 6 dakikada çekiyor. Bu sefer şey olmasın diye ümidimiz. Köpek balığından bıktık. Bugün 4 tane vardı değil mi?
Yok.
Shark. Ya köpek balığı gelecekse de 50 kilo 100 kiloluklar gelsin de heyecan yaratsın bize.
Yesin diyor.
Amerika'da sırf köpek balığı avcılığı var. Tur yapıyorlar. Burada o büyük kitle balıkları görmediğimiz için.
Evet, son 38-40 metredeyiz. Heyecanla bekliyoruz.
Efendim?
28 metre. Ümitliyim, balık gelecek ha.
Bulamadık böyle.
Tamam abi, deneriz. Bak. Artık hiç kafa da atmıyor ha. Son 10 metre. Fırat abi hazır mısın? Kepçe sende.
Buradan çıkartmıyor.
Murat abi rengine bakıyorum.
8, 7, 6, 5, 4, 3.
Bakın Renk abi.
Valla şey yürüyor ama ver bakayım, oha.
Evet abi.
Bu ne lan, köpek balığı.
Köpek balığı ya.
Oh.
Büyük çünkü.
Al bakalım.
Köpek balığı abi.
Al bakalım abi.
Köpek balığı daha büyük.
Yine mi? Canlı atladı. Bu daha büyük bir köpek balığı.
Daha büyük.
Artık cavsladık yani. Ne istiyorsun?
Ya çıkar bunu.
Dur. Kendi gitti. İğnemizi de aldı ve gitti.
Abi sen akşam oynayacağım ya.